Acar aşiretinin saygıdeğer mensupları. Mehmet ağamız önce Allah'ın takdiri, sonra doktorlarımızın üstün gayreti ve tabii ki ne sizlerin dualarıyla sağlığına kavuşmuştur. Mehmet ağamız çok iyidir. Eh. Ayrıca
Çok yaşa. Mehmet Ağa çok yaşa. Mehmet Ağa çok yaşa.
Memocan gelecek mi?
Geçmiş olsun. Ağam geçmiş olsun.
Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Allah hepinizi sevdiklerine bağışlasın.
Amin.
Dur kesme. Azat ettim, götürün.
Hay sen çok yaşıyorsun Huriye.
Öpeyim abi. Allah hepinizi sevdiklerinize bağışlasın. Hadi bakalım.
Geçmiş olsun ağam.
Ağam geçmiş olsun.
Baba, dedemin de amma çok ziyaretçisi varmış ha.
Ne sandın oğlum?
Ah, yormasa bağırım kendi. Doktor kendine dikkat etsin dediydi.
Bence şu anda çok mutlu o, sen merak etme.
Allah hepinizden razı olsun. Hadi evlerinize bakalım. Hadi.
Bülent, şunu iç iyi gelir. Hadi al.
Sağ ol işim ya. İçmediğim şey kalmadı, fayda etmiyor.
Yüzünde renk mek de kalmamış. E, tabii her gece sokaklarda gezersen olacağı bu.
Gezeceğim tabii kızım, bekar adamım, gezeceğim tabii. Allah Allah, of. Başımı kaldıramıyorum. Şu migren mahvediyor beni. Midem bulanıyor, kusacağım şimdi.
Ama şikayet ettim Bülent. Bir de erkek olacaksın. Hadi kalk yürü.
Nereye?
Hastaneye belki bir ilaç verirler, bir tansiyonunu ölçerler, bir iğne yaparlar. Kalk yürü. Hadi anlamam ben. Hadi kalk kalk.
Ya ben kendim giderim. Sen niye geliyorsun?
Olmaz. Yolda giderken belki düşersin, kafanı yararsın. Ali de benden bulur. Hadi yürü. Hadi.
İyi tamam. Ama Sinem'in hastanesine gideceğiz.
Sen inadına mı yapıyorsun Bülent? Ha, başka hastane mi kalmadı gidecek?
Ya kızım, karşılaşmam mümkün değil. Kız Urfa'ya gitti zaten. Hem orası bizi tanıyor, indirim falan yapar. Kötü mü canım?
Ha, indirim yaparlar. Dua et hastasın.
Hastaneden çıktı diye seviniydik. Burada da yatıyık.
Söylenip durma. Şükret Ali'ye. Ne dedi doktor? İlk birkaç gün kendini yormayacaksın.
Baba ne güzel yan gelip yatışsın. Biz de nazını çekeyim.
Ha.
Çekeceksin tabii. Eşşoğlu eşek. Oğlum ne sen? Çekecek sal.
Oğlum hadi biz çıkak. Babayı da dinlene.
Olur ama.
Ne öyle? Dışarıda ne oluyor öyle?
Aa, bilmem ki.
Düğün var da bir mi söylemiyorsunuz? Oğlum bir yardım et be.
Dur yavaş baba.
Aa.
Bunlar kim?
Ne bileyim ha.
La oğlum manyak mısınız siz ya? Adam hasta yatıyor burada.
La nasıl girdiniz lan siz buraya? La susun. La oğlum sussana. La sussana lan. Susun. Lan. Abdül ya ya koşun lan. Kimsiniz lan siz?
Nasıl ağam? Beğendiniz mi?
Kim bunlar Mao?
Sanatçı ağam.
Yürüyün la yürüyün. Mesut duran ben şimdi kovayım. Allah'ı öldüreceksiniz la kendinizi. Zorla öldüreceksiniz la.
Gel baba gel.
Gel üşüteceksin.
Yürüyün la. Yürüyün Allah'ın cezaları. Her delikten çıkıyorlar.
Ya Cevdet, devamımızı verdin mi abi?
İyi hatırlattı. Ya ma kardeş bir dakika ya. Ma abi. Aha bak bizim burada demomuz var. İçindekilerin hepsi kendi bestelerimiz. Benim üzerinde bak C D'nin üzerinde numaram falan da yazayım. Sen bunu Aga'ya bir dinlese ya.
Ha ağam, kırma bizi ha.
Yok canım, ben sizi hiç kırar mıyım? Allah'ın cezaları. İlla küfür mü ederim lan? Gidin, sıfatsız faydasızlar. Sanatçıymış. Ulan sizin ne sanatçınız var lan? Siz nasıl korumasız lan? Ha? Adamlar elin kolunu sallaya sallaya geliyorlar. Ağanın önünde fasıl ediyorlar. Siz de uyuyorsunuz. Oynayaydınız bari.
Kusura bakma Maha abi.
On dört on. Biraz yüksek.
Yirmiye fırlasa da kurtulsam.
Ne diyorsun Bülent ya? Ağzından yen alsın.
Doktor hanım birazdan gelip görecek. Uygun bir ilaç yazar. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sağ olun. E hadi sen de şirkete git, işlerim vardır.
Ne şirketi ya? Şirket mirket yok. Ben buradan direkt eve kaçacağım.
Vay, patron yok ya, kaytar bakalım.
Ay, patronuna çok gıcığım. Ona da karısına da.
Eski karısı.
Her ne haltsa. Yani huzur azgını, çok sinir bozucu bir kadın ya.
Pardon da siz kimin dedikodusunu yapıyorsunuz acaba?
Bülent'ciğim sana geçmiş olsun. Yalnız doktorun buysa senin bu migren geçmez. Görüşürüz.
Kusura bakma ya, Yeşim biraz şeydir.
Kendisinin nasıl bir insan olduğunu gayet iyi biliyorum ben. Tansiyonun yükselmiş biraz.
Ya Yeşim'i boş ver de. Sen bir spor mu yapıyorsun, böyle bir güzelleşmişsin, bir şey olmuş.
Migrenin azmış sanırım.
Evet doktor hanım.
Kaldır kafanı bir bakalım.
Ölecek miyim doktor?
Bir şeyin yok. Düzensiz yaşıyorsun o kadar. İçkiyi azalt. Geceleri evinde otur. Uykunu arttır. Bir şeyin kalmaz. Yani bu aralar çapkınlığına biraz ara vermen gerekecek. Yoksa bu migrenden kurtulamazsın.
Bir de evleneyim istersen.
Vallahi talibin varsa hiç durma derim sana. Bu sana yazdıklarım ağrı kesici ve vitamin. Düzenli kullan, sağlığına dikkat et. Bir daha da buraya gelmek zorunda kalma, olur mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.